Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize muhteşem bir gün diliyorum. İyi sabahlar olsun. Konumuz sağlık, her zaman olduğu gibi bugün ozon tedavisini konuşacağız esasında. Çok önemli bir konu. Fiziksel ve tıp rehabilitasyon uzmanı, uzman doktor Seval Bayar şu anda yayın konuğum. Daha önce kendisiyle girişimsel fizik tedaviyi konuşmuştuk. Çok güzel konulara girmiştik. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Merhabalar, hoş buldum. Siz nasılsınız?
İyi sabahlar olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Diyarbakırlardan buraya geldiniz.
Evet, Diyarbakır'dan geliyoruz buraya. Bayağı soğuk burası Diyarbakır'a göre.
Evet, sıcakmış şu anda.
Evet, sıcak, hala sıcak.
Hala sıcak, ne güzel.
<chuckles> Evet, evet, çok güzel.
Ee, burası kış moduna girdik biz burada.
Kesinlikle. <chuckles>
<laughs> Kesinlikle. Ozon tedavisi nedir diye başlayalım.
Ozon tedavisi longevity'nin sırrıdır aslında.
Ne güzel.
Yani longevity dediğimiz şey ne? Şu an çok gündemde olan uzun ve sağlıklı yaşam. Artık insanlar hem konforlu bir yaşam almak istiyor, hem yaşlanmamak istiyor. Artı bu geçen zamanında kaliteli ve hastalıksız geçmesini ya da hastayken de hastalığın hafif geçmesini hedefliyor. Aslında ozon tedavisi bin dokuz yüz altmışlardan beri var. Ama e, hatta ve hatta İngiliz kraliyet ailesinin uzun yaşam sırrı ya da işte sağlıklı yaşamları, evet, tedavilerin,
Evet, duymuştum. İngiliz kraliyet ailesinde de çok ozon tedavisi uygulanıyormuş aile içinde.
evet, tedavilerin kraliçesi diye geçer hatta ozon tedavisi o yüzden.
Değil mi? Hı hı.
Ee, bizde de son zamanlarda, tabii son zamanlarda değil aslında, uzun zamandır popüler ama bu longevity artık insanlar arasında da yaygınlaştı.
Çok.
Uzun ve sağlıklı yaşam, konforlu yaşam. O yüzden çok fazla talep görmeye başladı ozon tedavisi. Ozon tedavisi ne peki?
Nedir? Evet.
Ozon, e, bizim kanı alıp o kandan kanı oksijenleyip, aslında oksijen O ikidir ama oksijen oranını yükselttiğimiz bir tedavi yöntemi, çok kaba tabirle.
Oksijen oranını yükseltip, değil mi?
Ama özünde ne? Hem majör otohemoterapi dediğimiz serumla yapılan bir ozon tedavisi, artı minör dediğimiz bir aşı tedavisi, artı rektal dediğimiz makat yoluyla uygulanan bir ozon tedavisi şekli var ve lokal dediğimiz başka bir ozon tedavi şekli var. Bunların hepsinde hedefimiz ne? Dokunun oksijenizasyonunu arttırmak ve vücudun antioksidan kapasitesini yükseltmek hedefiyle yapıyoruz biz bu tedaviyi.
Hı hı.
E, majör ozon tedavisi dediğim şey de hastanın kanını alıyoruz, o kanı ozonladıktan sonra tekrar hastaya veriyoruz.
Onlar böyle insanlar biraz bu anlamda endişeleniyorlar.
Evet.
Ya işte kanımızı aldı, işte hani oradan acaba bir mikrop bir şey olur mu geri bana gelirken? Çünkü tekrar kanınızı sizden alıp tekrar size kanı geri veriyorlar.
Evet.
Ama esasında böyle bir şey söz konusu değil.
Tabii ki yok. Çok güzel bir yere değindiniz Ebru Hanım.
Ozon setleri konusu bu zaten.
Evet.
Şimdi ozon setleri zaten apayrı bir şeydir. Şimdi ozon setleri özel olarak üretilip özel olarak alınan setler. Tamamen kişiye özel açılır, o kişiye özel kullanılır ve bunun zaten kullandığımız materyalin bile ozona dirençli olması lazım. Dozunda kullanılmadığı zaman ozon tedavisi de toksiktir aslında ama dozunda kullanıp doğru materyalle kullandığımızda sağlık tarafına geçiyoruz. Şimdi e, hastanın kanını aldığımızda evet aynen sizin dediğiniz gibi hocam peki o kan ne olacak? Ama en güzel tedavi aslında işte bizim otohemoterapi dediğimiz şey. Yani kişinin kendi kanıyla tedavi. Biz o kendi kanından sadece bir yüz yüz elli mililitre kadar kanı alıyoruz. Onu ozonladıktan sonra tekrardan geri hastaya veriyoruz ve bütün kanımız arasında yaklaşık yedi litre kan var vücudumuzda. yedi litre kanın içerisinde yüz mililitrelik bir kanı yoğun oksijenleyip tekrar kana verdiğimiz zaman tüm hücrelere ulaşıyoruz bu sayede. Ve bu hücresel düzeyde bir iyileşme sağlamış oluyor. Yani özünde sadece hani serum yaptım, damar yoluyla geçti şeklinde değil. Mitokondriye kadar, hücrenin enerji sistemi, mitokondrinin içine kadar bu tedavi modalitesi giriyor. Şimdi bir de minör ozon dediğimiz şey var. Bu işte viral hastalıklarda özellikle çok kıymetli, alerjilerde çok kıymetli. Onda da yine ozonladığımız kanı kişiye kendisine aşı gibi yapıyoruz. Bu da hem bütün bakteriyel ve viral enfeksiyonlara karşı koruyucu oluyor, hem de alerjik reaksiyonlara karşı koruyucu oluyor. Çünkü kişinin kendi kanıyla tedavi, her zaman söylüyoruz, en kıymetli tedavi modalitesidir. Alerji riski yok, herhangi bir reaksiyon riski yok, herhangi bir yan etki riski yok eğer ozon doğru dozda uygulandıysa.
Hı hı.
Herhangi bir yan etki beklemiyoruz. Ha bir de lokal ozon dediğimiz şeyler var. Şu an çok fazla gündemde kontrolsüz diyabetler, bazı damar patolojileri, Burger hastalığı gibi hastalar çürümüş parmaklarla ya da nekroz olmuş ayaklarla geliyorlar. Bunlarda da torbalama ozon dediğimiz şey yapıyoruz. Yine doku düzeyinde, o yara dokusu üzerinde oksijenlenme ve ozonlanma sağlıyoruz. Bazı hastalar geliyor ama benim hiç damar yolum bulunmuyor hocam, ne yapacağız diye. Şimdi rektal ozon...
Daha kalın bir damar mı olması gerekiyor?
Evet, kan aldığımız için yüz elli mililitre kadar şimdi genç hastalarda çok sıkıntı yaşamıyoruz ya da çok zayıf hastalarda çok sıkıntı yaşamıyoruz ama çok kilolu hasta geliyor, damarını alamıyoruz ya da çok yaşlı bir hasta geliyor, dolaşım problemi var. Peki onlar şey olayına giriyor. Peki ben ozon yaptıramayacak mıyım? Değil. Bir de rektal ozon dediğimiz makattan yaptığımız bir ozon tedavisi var. Bu da direkt majör ozon dediğimiz serumla kan aldığımız ozonun aynı etkinliğini sağlayan bağırsak yüzeyinden verdiğimiz bir ozon tedavisi. Yani her türlü hastanın bu tedaviye ulaşma şansı oluyor.
Evet, bu da önemli bir şey tabii.
Tabii ki.
Peki kaç seans?
Hasta geldiği zaman e, biz hastayı mutlaka bir değerlendiriyoruz.
Kanı temizliyor diyebilir miyiz? Lafınızı böldüm hocam.
Tabii ki. Evet, kesinlikle kanı temizliyor.
Hı hı. Yani ozon tedavisi kanı temizliyor.
Evet, çünkü antioksidan kapasitemizi yükseltiyor. Biz çevreden o kadar çok oksidan e, tehlikelerle karşı karşıyayız ki?
Yükseltiyor. Alıyoruz ki.
Biz tamamen ozon tedavisiyle aslında antioksidan sistemi güçlendiriyoruz. Antioksidan sistemi güçlendirdiğimiz zaman çevreden gelen sıkıntılarda hasta direkt ben bunu tanıyorum zaten, ben bununla baş edebilirim uyarısı oluşturuyor ozon sayesinde. Kaç seans yapıyorum noktasına gelince klasikte on seanstır. Haftada iki biz hastayı alıyoruz. beş hafta boyunca hastalara yavaş yavaş dozunu yükselterek, bakın ozon tedavisinde doz çok kıymetlidir. Yanlış dozda kesinlikle istediğimiz etkiyi ortaya çıkaramıyoruz. Bu çok önemli bir ayrıntı.
Hmm.
Çünkü yüksek dozda girdiğimiz zaman, çünkü hem düşük doz hem yüksek dozda farklı etki mekanizmaları çalışıyor. O yüzden tamamen kişiye özeldir bu dozlar. O sırada hekim hastanın durumuna göre karar veriyor dozuna. Bu bir. İkincisi, beş hafta hastaya on seans dozunu tamamladıktan sonra ben genelde kendi hasta, zaten gelen hasta gitmek istemiyor, devam etmek istiyor hepsi. Çünkü ozonun iyilik halini hastalar çok iyi fark ediyor. Uyku düzeliyor, dinçlik artıyor, enerji artıyor, ilaç kullanım ihtiyacı azalıyor, hasta günlük yaşam aktivitelerini çok iyi yerine getirebiliyor. Kronik hastaysa hastalığının aktivitesi azalıyor ve atakları azalıyor. Bu yüzden hastalar zaten kendileri devam etmek istiyor. Ama benim öngörüm ne oluyor? Ayda bir rapel, yani hatırlatma dozları veriyorum ben hastalara.
Evet.
Hastalar bu şekilde uzun sene, tabii böyle en az altı yedi senedir takip ettiğim hastalar var Ebru Hanım bu şekilde.
Ayarda tutma. Çok güzel.
Tabii.
Ne kadar bizi idare eder? Hani o repel dediğiniz ayda bir uygulama yaparak mı idare edeceğiz yoksa bir daha böyle bir sekiz seanslık kür gerekiyor mu?
Evet. Heh, güzel.
Ne kadar süre sonra gerekiyor ya da?
Evet. Şimdi şöyle on seans tedaviden sonra genelde bir altı ay aylık takip ettiğim hastayı sonrasında diyorum ki hani zaten bu şekilde gelen çok hasta, hasta var. Hocam ben aylık geleyim, garanti olsun benimki şeklinde. Ama hastalara bakıyorum altı ay boyunca herhangi bir enfeksiyon olmuyor, herhangi bir sorunu yok, herhangi bir patolojisi yok.
Çok güzel.
Hastalık aktivitesi sakin gidiyor. üç ayda bir artık gel şeklinde gidiyoruz. altı ayda bir takip ettiğimiz hastalar var. Ama hastanın çünkü kuantum fiziğine göre çalışıyoruz. Vücudumuza çok fazla uyaran alıyoruz ve çok fazla cevap veriyoruz. Araya giren başka bir tabloda hastalık aktiflenince genelde on seans tekrar ben kür uygulamıyorum hastalara. Çünkü vücut tanıyor zaten ozonu. Hastaya beş seans hatırlatma haftalık dozu şeklinde yap, yapıp sonra tekrar rapellere geçiyorum. Ama eğer hasta, şimdi yine aynı şeye geleceğiz, hasta hekim uyumu. Eğer hasta benim uyarılarıma dikkate almışsa ve hem beslenme anlamında hem egzersiz anlamında hem yaşam şekliyle alakalı tabii ki.
Hı hı. Yaşam şekliyle alakalı biraz o zaman. Hı hı.
Genelde bunlara uydukları zaman çok da araya giren bir şey yeniden atak teda- yeniden e, tüm kür yapalım hastası olmuyor. Bu genelde benim kararımla olmuyor. Hocam bana çok iyi geliyor, ben tekrar almak istiyorum, devam etmek istiyorum şeklinde. Hani bu genel e, ikinci on seans genelde hastanın talebi üzerine ben ekliyorum. Hani çünkü hasta çok iyi, evet dozunu da zaten ayarlıyoruz. Hastaya zarar verecek bir doz değil. O şekilde hasta takip ediyoruz ama hasta eğer tam olarak bana uyumluysa genelde ihtiyaç kalmıyor. Çünkü neden?
Bunlarda da yine öyle. Hastanın sadece hani ozon tedavisi veriyoruz ama sadece ozon vermiyorum ben hastaya. Beslenmesi düzenleniyor, takviyeleri düzenleniyor, günlük yaşam aktiviteleri düzenleniyor ki zaten oksijen dediğimiz şey havada da var. Çıkıp sadece gün doğumuna bir yarım saatte yürüse aslında bu oksijenlenme ve ozonlanmayı sağlayacak. Ya da diyafram nefesi, siz de bilirsiniz, hepimiz pilates. Diyafram nefesiyle hasta akciğerlerin aşağısına kadar iyice oksijenlendirebiliyorsa aslında çok da hocam benim ozon zamanım geldi demesine gerek kalmıyor.
Harika. Çok teşekkür ederim Seval Hanım.
Rica ederim.
Bekleriz her zaman. Ne güzel anlattınız.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ozonla ilgili detaylı bilgi edinmiş olduk bugün. Biz de deneyelim bu arada, değil mi?
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık en doğru sağlık haberleriyle devam ediyor. Hemen geri geliyorum.